Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Görmesen bile denizi, yukarıya çevir gözü. Deniz dibidir gökyüzü. Aldırma gönül aldırma. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Ceza yata yata biter. Aldırma gönül aldırma.